Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü. Sevgilisi olan düşünsün. Hediye pahalı, çiçek pahalı. Bir de bunun yemeği var. Neyse yırttınız. Pandemi dönemindeyiz. Restoranlar kapalı. Hediyemi beğendi mi acaba? Aa, filanın ki süper bir hediye almış. Benimki de bunu almış. Iım diyecek, yoksa hayatım sen çayır çimenden bir papatya koparıp getirsen bile benim için çok değerli. Hayatımın hediyesi sensin mi diyecek. Vallahi o da şansınıza bahtınıza kalmış. Bir şey diyemeyeceğim. Ama aşkla ilgili birkaç söz söylemek isterim. Der ki Freud, anneden ayrışmanın yarattığı boşluktan bir önceki bir olma evresinin yeniden inşa edilmesi. Der ki ne Freud ne bilim aşkı çözememiştir. Eğer çözseydi dillere destan aşk yaşardı. Bugün adamlar depresyondan, psikolojisi bozuk bir şekilde öbür tarafa gittiler. Ne mutlu ömür boyu harika bir aşk yaşayıp mutlu gidenler. Bu da kader diyelim. Oluyor. Öyle planlamayla, programlamayla olacak bir şey değil. Böyle sanayi elektriği gibi geliyor. Bütün şartelleriniz atıyor. Amigdalanız, limbik sisteminiz, korteksiniz hepsi devre dışı. Kalp, ruh garip bir karmaşa içerisinde. Bunu çözebilene tabii ki helal olsun. Evet, tıp, ilim, bilim aşka çare bulamadı. Ne serumu, ne ilacı, ne de aşısı var. Covid gibi. Yani peki ilk görüşte aşk var mı? Hayır, maalesef yok. İlk gördüğünüzde hoşlandığınız kişi libidonuzu devreye geçirmiştir. Ama ileriki zamanlarda oturur, konuşur, zaman geçirirsiniz. Onun davranışları, fikirleri, hayata bakış açısı hoşunuza gitmeyebilir. Neden? Çünkü yaşama tarzınız, geçmişten getirdiğiniz hayata dair bakış açınız, yani bilinçaltınızdaki bu hard diskinize uygun kişi değildir. Ya da uygun kişidir, tam adamını bulmuşsunuzdur. Toplumumuz nasıl bakıyor aşka? Maalesef toplumumuzda konuşulmayan şeylerden bir tanesi de aşk. Annenize babanıza sorun. Anne baba aşık oldun mu? Ne hissettin? Vallahi size diyecekleri şudur. Öf oğlum, günah ya, ayıp ya, ne konuşuyorsun sen de karşıma geçmişsin diyeceklerdir. Oysa evladınız aşk acısı çekerken çareyi dışarıda aramamalı. Çünkü dışarıda çok şam şeytanları var. Yanlış şeyler olabilir. Peki bugün aşk nasıl yaşanıyor? Böyle arkadaşlar, vıcık vıcık, çam sakızı gibi yapıştığı yerden çıkarıyorsunuz, izi kalıyor. Böyle otobüs durağı gibi inen binen belirsiz.
Kalp yoruluyor, ruh kirleniyor. Sonra hayatınızın aşkını arama yolculuğunuzda yorgunluktan bulamıyorsunuz. Karşınıza çıkan kişiye verecek aşkınız, sevginiz, enerjiniz kalmıyor. İçi boşaltılmış, aşkitom, canişkom, sevgilim gibi sözlerle, bomboş sözlerle herkes birbirine hitap ediyor. Oysa karşıdaki sizin için ne kadar önemliydi, değil mi? Hiç duydunuz mu? Dilrubam, nazende sevgilim, sultanım, hanım, efulüm diyeni duydunuz mu? Demediniz. Hani sizin için özeldi? İşte herkesin kullandığı kelimelerle, herkesin yaptığı davranışlarla, taklit yoluyla aşkı yaşamaya çalışıyor gençler. Oysa aşk özel, kişiye münhasır. En güzel duygu. Bu hayat yolculuğunda 8 milyar insansak ve neslin devamı gerekiyorsa işte aşka ihtiyacımız var. Bir de şu tipler var. Ya benimsin ya kara toprağın. Yahu sen mağara devrinden kalma primat mısın? Evrimini tamamlamamış maymun. 8 milyar insan var dünyada. %50'si kadın, %50'si erkek. Olmuyorsa olmuyor. Başka biriyle yoluna devam et. İşte bu primatlar yüzünden kadın cinayetleri, kadına şiddet gündemimizden düşmüyor. İşte ilimin, bilimin, tıbbın çözemediği, tarif edemediği aşkı en güzel şiir ve edebiyat tarif ediyor. Tabii bu bence. Der ki Turgut Uyar, tamir ettirmedin gittin şu saati derler. Ettirmek istiyor musun diye sormazlar. Bir bozuk saattir şu gönlüm, bir tek sende durur. Ne güzel değil mi? Aşkı temiz yaşayın, aşkı güzel yaşayın, aşkı sabırla, huzurla, mutlulukla yaşayın ama mutlaka yaşayın. Gün bugün, saat bu saat, yarın yok arkadaşlar. Her gün ölüyoruz. Başkasının canını yakmaya, kavga, kıyametle aşkı yaşamaya hiç gerek yok. Ölüme doğru gidiyoruz. Yani her gün ömrümüzden bir gün gidiyor. Aşkla kalın, sağlıcakla kalın ama aşkı güzel yaşayın.